Celsenin 6. günü ve bugün müşteki olarak celsede beyanatlarımızı verdik, ifadelerimizi verdik, içimizden geçenleri konuştuk. Ne bekliyoruz bu yargılamadan? Adalet bekliyoruz. İyilerle kötülerin mücadelesi dedik bu mücadele. Bu bütün toplumu, bütün ülkeyi ilgilendiren, bütün milleti ilgilendiren bir dava. Ama bu dava eksik başladı. Bu davada sorumluluk mevkiinde olan kimi kamu görevlileri maalesef bu davada mahkeme huzuruna çıkarılamadı. Bunu da 4483 sayılı kanunun arkasına sığınarak Turizm Bakanlığı yetkilileri hakkında soruşturma izni vermedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı henüz bu konuda bir karar vermedi. Bu kadar süre geçmiş olmasına rağmen. Oysa Başsavcılığın görevlendirmiş olduğu her iki bilirkişi raporunda da defaatle bu olayın oluşumunda Turizm Bakanlığı yetkilileri denetleme ve gözetim görevlerini yerine getirmemekten dolayı birinci derecede sorumlu olduklarını, Sosyal Güvenlik Kurumu, Sosyal Bakanlığı yetkililerinin de yine gözetim ve denetim görevini yerine getirmemelerinden dolayı birinci derecede sorumlu olduklarını açık açık ifade etmiş olmalarına rağmen Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı bu kişilerle ilgili soruşturma izni istemiş olmalarına rağmen, hatta görevi gereği Bolu'da ya da Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanması mümkün olmayan Turizm Bakan Yardımcısı hakkında Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma izni vermeme kararına itiraz ederek bu konuyu soruşturmak istediğini belirtmiş olmasına rağmen bu bakanlık tarafından engellenmiştir ve yargılamanın mahkeme dışı yollarla adil bir şekilde sonuçlanmasına engel olunmuştur. Burada sadece bu kamu görevlileri mi var yargılanması gereken? Hayır, bana göre burada İl Özel İdaresi'nin sorumlu olduğu bir noktada, belediye yetkililerinin sorumlu olduğu bir noktada, Bolu'da bu otelin kurulduğu tarihten günümüze kadar görev yapmış tüm valilerin de bence kendi payına düşen ölçüde sorumlulukları olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki, Valiler İl Özel İdaresi'nin başı, mahalli idarenin gözetmeni, vasisi durumunda vesayet denetimine tabidir ve öte yandan merkezi idarenin temsilcisi durumundadır. Yani Turizm Bakanlığı'nın da Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın da ildeki temsilcisi durumundadır. İl Özel İdaresi yetkililerinin, İl Genel Meclisi, İl Genel Sekreterinin, İl Genel Sekreter Yardımcısının sorumlu olduğu bir noktada bunların başı pozisyonunda olan, İTA amiri durumunda olan valinin sorumlu olmadığını düşünmek son derece yanlış bir hukuki yorum olur diye düşünüyorum. Bununla ilgili mücadelelerimiz devam edecek. Bu 78 can içinde benim evladım, oğlum Yiğit de var, arkadaşı Alp'le birlikte kurtulmuş olmasına rağmen tekrar o ateşin içine girip bir can daha kurtarabilir miyiz diye hiç tanımadığı insanlar için kendi canlarından vazgeçtiler. Oysa burada görüyoruz ki onlarca ayrıcalıklı misafir var otelde. Bunların içerisinde otel sahipleri, yönetim kurulu üyeleri, onların bakıcıları, çocukları, torunları hepsi var. Hiçbirinin burnu bile kananmadan tamamı o ateşin içinden çıkarken aynı katta bulunan onlarca misafir hayatını kaybediyor, ateşlere teslim oluyor. Oysa biz biliyoruz ki hizmet sektörü, özellikle turizm sektöründe, otelcilik sektöründe müşteri kavramı yoktur. Otelinize gelen insanlar sizin misafirlerinizdir. O insanlar size misafir olarak kendi canlarını emanet etmişlerdir ama gecenin bir karanlığında o emanet ettikleri, misafir oldukları <clears throat> evde ev sahipleri tarafından katledilmişlerdir. İşte bu yargılama sonunda inanıyorum ki adil, tarafsız, yansız bir yargılama sonunda çok vicdanlara dokunan adil bir karar verilecek ve bu karar bütün toplumda artık bundan sonra her şeyin bu şekilde, ki ben buna organize kötülük diyorum, devam etmeyeceğini, sorumluların hesap verebileceğini ve artık cezasızlık algısının, ki bu Cumhurbaşkanımızın lafıdır, cezasızlık algısının kaldırıldığı, yapanın yanına kar kalıyor algısının toplumdan söküp atıldığı bir dava olacaktır. Onun için ben ifadelerimi verirken sayın heyete, sayın mahkemeye inancımı ve güvencimi belirtirken de onlara yürekten seslendim ve Bolu'da hakimler olduğunu bütün dünyaya gösterin dedim.